Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla birlikte yine baş başayız. Bugün farklı bir oyun oynuyoruz. Her zamanki gibi farklı oyunlara aşığım. Bayılıyorum ya farklı oyunlara. Birbiriyle alakasız olan oyunlara bayılıyorum. Ve bu arada oyunu anlatamadan çok hızlı başladı. Oyunun kuralı şu. Hırsızız. En büyük hayalim zaten hırsız olmaktı benim de. Hep küçüklüğümden beri hayal etmişimdir bunu. Neyse. Şaka yapıyorum tabii ki bu arada. Oyuna başladık. Oyuna ateş ederek başlamamız lazım. Başladık. Hemen saklanalım. Abi bir çeteyiz biz. Hırsızız ve hırsızlık yapıyoruz. Bayağı bildiğiniz ciddi ciddi hırsızlık yapıyoruz. Sen bit abi. Sen bit. Bitmedi bitmedi. Sakin sakin. Kontrol. Her şey kontrolünüzün altında. Gel buraya. Tamam. O iş bitti. O iş bitti. Adamlarım nerede benim? Bana bak. Senin adını Şakir diyorum bundan sonra. Senin adın Şakir, tamam mı? Şarjör değiştir. Çok hızlı şekilde başlayalım. Her taraf adam kaynıyor. Lanet olsun dostum. Bu kadar hızlı olmaması lazımdı bu işin. Özür dilerim. Özür dilerim. Hayır hayır hayır. Şakir sen ölmüyor musun? Cansız mısın sen? Niye böyle? Tamam, o da bitti. O da bitti. Şarjörü yenile. Şarjörü yenile. Bu arada bana mermi lazım. Mermi bol bol. Mermileri yerden alabiliyoruz. Al abi. Al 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 al. Bunları toparlamamız lazım. Bunları toparlayalım. Dur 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 dur. Dur, kaçma kaçma kaçma. Etraf çok sarıldı. Çok sarıldı şu an. Ne yapacağım ben? Buradan kurtulmam lazım. Sen git, sen git, sen git, sen git. Dur bir dur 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 dur. Hayır hayır hayır, çok kötü atıştı bu, çok kötü atıştı. Kusura bakmayın, özür dilerim, bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Aha aha. El bombası. El bombası kötü oldu. El bombası kötü oldu. Git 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 git. Etrafım sarıldı. Etraf sarıldı. Şakir biraz yardım eder misin kardeşime? Ne dersin? Yardım edebilirsin bence. Dur, dayan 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 dayan. Abi hayır, atlama, manyak mısın sen? Oradan atlanır mı o şekilde? Çok az canım kaldı. Yeni adamlar geldi bu arada. Çok kötü oldu. Bu durum çok kötü oldu. Şu an evet evet evet, sakin sakin sakin. Burayı temizlemem gerekiyor. Burayı temizlemem gerekiyor. Benim çocukluk adım Pablo Escobar'dı. Herkesi darmadağın edebilirim şu anda.
Durum bundan ibaret. Durum bunlar. Özür dilerim. Bir polisi arkasından vurmayı hiç istemezdim. Aslında böyle bir şeyi hiçbir zaman istemezdim. Sen gittin, sen gittin. Yenile mermileri. Yaklaşmamız lazım. Şakir orada mısın? Şakir neredesin yine sen? Neyin peşindesin abi? Biz koyun can derdinde, Şakir et derdinde. Yeter be. Etrafa iyi bir baktık. Oha, oha, oha. 40 tane mermi sıktıysam 10 tanesi tutmuştur belki adamı. Yenile, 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 yenile. Şakir sen mi sıkıyorsun? Aferin, aferin Şakir'im benim. Böyle devam et, böyle devam et. Geliyorum. Geliyorum. Arkasından dolanacağım. Sen oyala onu. Sen oyala. Şakir ya, Şakir ya. Aha, ha. Takip et. Takip et beni Şakir. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Saklan, bu sefer çok kalabalıklar. Saklan. Abi bütün mermiyi boşalttım üstüne. Nasıl ölmüyorsun sen ya? Nasıl ölmüyorsun? Kafaya, kafaya, kafaya vuracağız. Kafaya kafaya vuracağız. Bu işi bugün burada bitiriyoruz. Bu işi burada bugün bitiriyoruz. Merminin menzili yetmiyor resmen. Buna saçmalıktır. Devam, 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 devam. Bas, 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 bas abi. O bina bugün soyulacak. O bina bugün soyuluyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Saklanma lan öyle. Çık, erkek gibi savaşalım. Çık, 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 çık. Canım da çok az kaldı. Yeleğin de canı çok az kaldı. Çok kötü oldu. Sis mi attı o? Sis attı. Aa, çok pert pert oldu. Her şey pert oldu. Devam, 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 devam. Kaçmamız gerekiyor buradan. Kaçmamız gerekiyor buradan. Bas, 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 bas. Yetişebilecek miyiz? Yetişebilecek miyiz? Yetişeceğiz. Yetiştik. Yetiştik. Arabaya geldik. Koş Şakir. Koş Şakir. Şakir. Devam et. Evet. İşte bu. İşte bu. Ve geldik. Bir havaalanı. Yok. Burası neresi? Haydi. Yine bir aksiyon. Yine bir çatışma. Ben buradan nasıl çıkacağım? Benimle atışma. Harika bir kafiyeyle, cümleyle. Saçma sapan durun bir. Dur, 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 dur. Dur. Hayatta bu kadar saçma bir oyun görmedim diyeceğim. Ben oynadığım bütün oyunları kötülemek için sanki oynuyorum. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey. Geldim, geldim. Aha su aktı. Su aktı. Allah Allah. Abi çok saçma ateş ettim şu an. Ya gitme 2 dakika işte. 2 dakika gitme. Heh. Sen gel. Savaşmaya devam abi. Savaşmaya devam. Geçmiş olsun, mermim bitti.
Kasayı da boşaltmam lazım bu arada. Koru beni. Tamam, çantayı aldım. Çantayı aldım. Kahrol düşman, al sana bombe. Dur bir ya, dur bir ya. Şarjör doldurana yılan bile dokunmazmış. Sen bilmiyor musun bu lafı? Kim sıkıyor bana ya? Oha, etrafımı sarmışlar. Lan, ne yapıyorsunuz manyak psikopatlar? Ben gidiyorum abi. Kaç kaç, direkt kaç ya. Direkt kaç, hiç uğraşma bunlarla çatışmaya. Zaten sıkıp sıkıp öldüremiyorlar. Kaç. Hadi. Koş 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 koş. Oha, öleceğim. Oha oha oha. Hayır hayır hayır. Hayır ya, yetişiyordum. Hayır ya. Olamaz. Vay arkadaş. Yetişiyordum biliyor musunuz? Gördünüz değil mi? İzlediniz, yetişiyordum ama neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, bitti sanırım. Bu oyun bence bu kadar yeter. Daha fazla bir şey yok yani, bu şekilde görevler yapıyorsunuz. Bir hırsızsınız. Böyle bir ana menüsü var tabii oyunun. Oyunun başında ana menüyü göstermedim ki. Of. Bu ne ya, klasik oyunlara benziyor gibisin. Abi ben az önce geğirdim. Allah'ım. Bunu yapmamam lazımdı. Özür dilerim. Burayı da kırpmayı düşünmüyorum şahsen. Oyunun mantığı bu şekilde abi. Oyunda bir adamsınız, bir hırsızsınız ve hırsız olmak size hiçbir şey katmıyor. Gidiyorsun banka soyuyorsun, havaalanına gidiyorsun, başka bir şey soyuyorsun. Oraya gidip başka bir şey soyuyorsun. Aslında şeye benziyor bu biraz. Yok, yok, laf sokmayacağım. Oyun bu şekildeydi. Eğer oyunu beğendiyseniz klasik olarak yine her zaman kurduğum cümleyi kurayım. Oyunu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana destek olabilirsiniz. Daha farklı oyunlar görmek için bana destek olabilirsiniz. İçeriklerimizi değiştirebiliriz. Eğer kafanızda bu şekilde yeni oyunlar varsa yorumlara da yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. Yine bekleriz. Bay bay. Bu bir kuş. Bu bir uçak. Hayır hayır, bu büyük annem. Bu kim?